Evet arkadaşlar, bugün arkadaşım Burağa şaka yapacağım. <clears throat> Senden hoşlanıyorum diyeceğim. Bakalım tepkisi ne olacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Burak'la da çok yakınız böyle. Çocukluktan beri çok yakınız. Yani her şeyimizi birbirimize anlatırız. Gerçekten tepkisini çok merak ediyorum. Sohbetini sildim. Özel şeylerimiz vardı. Her neyse. Şimdi ona mesaj atacağım. Bakalım ne yazacak. Gerçekten çok merak ediyorum tepkisine. Burak yazalım. Bakalım tepkisi ne olacak? Aha, gördü. Çevrim içi şu an. Yazıyor artık. Destan yazıyor galiba. <laughs> Neyse efendim, kanka yazdı. Ne haber? Yazayım. Kanka yazdı. Galiba büyük bir beklentim yok şu an. İyi, ne yapıyorsun yazalım. Bakalım ne yapıyormuş. Eğer çünkü yanında birileri falan varsa, çok meşgulse yazmayacağım. Berkelerle takılıyor. Berkelerle takılıyormuş. Yemek yiyormuş. Neyse, bir şey olmaz. Berke çok çok yakın bir arkadaşı. Ondan bir şey olmaz. Bence kankayı bırakalım yazacağım. Bak, kanka yazdı. Gerçekten <laughs> inanamıyorum. Ben seni daha yakın görüyorum diyeceğim. Senden biraz hoşlanıyorum. Emoji atsak mı? Atmayalım. Ciddi olsun biraz. Ne anlamda dedi? Bu böyle konuşmazdı ama bilmiyorum artık. Sevgili falan yaptın mı diyeceğim öylesine. Belki yapmıştır, bana söylememiştir. Yakınız ama bilemiyorum artık. <clears throat> Tamam yazalım. Bak, aha yine yazıyor.
Ne yazacak ya? Çok merak ediyorum. Sen şimdi beni mi seviyorsun yazmış. Evet. Ne zamandan beri yazdı? Galiba çok merak <laughs> ediyor. Bir sürü soru işareti atmış. 2 ay oluyordur diyelim. <gasps> İnanamıyorum arkadaşlar. O da benden hoşlanıyormuş şu an. Gerçekten inanamıyorum. Gerçekten. Ben demesem diyeceği yok. Bir de o kadar yakınız. Gerçekten inanamıyorum. Gerçekten mi yazalım? Gerçekten inanamıyorum. Oha, beni seviyormuş. Evet ya. <laughs> Evet yazdı. Şimdi ne yapsam? Ay ne yapsam acaba ya? Ne yapsam? Neyse video olduğunu söyleyelim bence. Çünkü daha fazla ilerlemesini istemiyorum. Videoya el salla yazdım. Ne videosu yazdı? YouTube. YouTube. Umarım küsmez arkadaşlar ya. Küserse gerçekten bu arkadaşlık biter. Daha konuşmaz benimle. O zaten böyle şeyler çok alıngan yani. Yazıklar olsun yazdı. Ben hala arkadaş mıyız diyeyim. Umarım küsmez arkadaşlar. Tek arkadaşım oydu çünkü. Evet arkadaşlar. Umarım mesaj atar. Çok korkuyorum şu an çünkü. <gasps> Engel attı arkadaşlar. İnanamıyorum. Engel attı. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Neyse arkadaşlar. Like atmayı unutmayın bu videoya. Çünkü arkadaşımız galiba gerçekten bitti. Eğer tekrar mesaj atmamı, aramamı falan isterseniz yorumlara bırakın. Çünkü arkadaşımızın bitmesini gerçekten